Arkadaşlar bu Süpermen ve bu uçabiliyor.
Bu da Flash çok hızlı koşabiliyor arkadaşlar.
Ama bu elini böyle yapıp uçabiliyor.
Evet, bu da örümcek adam arkadaşlar, biliyorsunuz ki ağ atabiliyor.
Ama bu da yatarak uçabiliyor arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Demir adam bu. Demirden
Asker de tütülerek başına kuruyor. Ama onun silahı var.
Arkadaşlar bu da Kaptan Amerika kalkanı nerede bilmiyorum. Bakın kafasını boyamış hemen. Şimdi diğerine geçiyoruz. Ve burada Kaptan Wonder Woman var.
Burada da otomatik araba var.
Böyle elleri böyle alınca.
Burada da Hulk, burada da Thanos.
Hulk çok güçlü biliyorsunuz.
Hayır, hayır sen yanlış söylüyorsun.
Bu arabayı bile kaldırır.
Ama onun kasları, kaburgaları bile çok sert. Hayır sen bana yapmasan
Evet, çok güçlü. Bakın bu da Thanos. Eldiveni yok şu anda. Eldiveni nerede bilmiyorum ama çok güçlü.
sivri çenelerinde de
Ayağıyla tekmese Thanos uçar sanki kendisine.
Hulk da bazı kaburgalarında Thanos'u ele geçiriyor.
Evet, çok güçlü.
Ama Hulk Thanos'u da ele geçirebiliyor.
Bu da örümcek adamın arabası şöyle tekerleklerini döndürebiliyor.
Ama o böyle dönemiyor.
İşte böyle.
Çat!
Böyle bile olabiliyor.
Thanos da Hulk'u baş edemiyor arkadaşlar.
Böyle kalkabiliyor. Böyle
Asker Thanos'u hemen baş ediyor.
böyle yapabiliyor.
Ha?
İşte bu da örümcek adamın arabası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Rın rın rın. Çok hızlıdır.
Bakın. Bu da Thanos'un eldiveninin bombası.
Bomba diye bir şey yok hemen.
Ve bu da ama bunda kasa sektirebiliyor. Ve bir adam gelince hemen kasasından bunu fırlatıyor.
Bu bir top, basket topu bu. Böyle sektirebiliyorsun ve potaya atıyorsun.
Dünya yok oluyor. Yok yok.
Kaptan Amerika'nın bakın şurada bir yıldız var. Deniz yıldızı herhalde.
Hatta bunun Kaptan Marvel'ın bir tane kalkanı var arkadaşlar.
Nerede ki?
Bak burada.
Aa, o bir kalkan mı?
Evet.
Ben o sandım başka bir şey. Bakın askerin burasında silah var.
Kalkanı var.
Burasında da telsiz.
Bakın ellerini çizebiliyor.
Birisinde bomba olacak askerin. İşte burada da silah var bakın. Burada da bir silah var. Ha tamam dur bile.
Hadi unutmayalım.
Kapat bir. Hayır bak şöyle diyelim. Efendim şöyle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın.
Arkadaşlar. Ya.
Hoşçakalın.
Hayır ben demedim. Merhaba arkadaşlar. Videomuz bitti. Ve bizim süremiz tam bu kadardı. Güle güle arkadaşlar.
Yanlış.